Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn'da aktif iş arayışında nedir, ne anlama gelmektedir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. LinkedIn ana sayfanızın en üst kısmından ben simgesini tıklayın, profili görüntüleye tıklayın, açık düğmesine tıklayın, yeni bir iş bulmaya tıkladığınızda aktif iş arayışında seçeneğini açabilirsiniz. Gösterilen açılı pencere istenen bilgileri girip profil ekleye tıklayarak tüm işlemlerinizi halledebilir. Aktif iş arayışında aslında kişinin iş arayışında olduğunu belirtmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.